Evet arkadaşlar, ben Modern Bey'in üvey kız kardeşim. Şu anda Modern Bey'in şehrindeyim. Ha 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 ha. Adım ise Miray. Ha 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 ha. Şimdi üvey abim benden habersiz bu şehre taşınmış ve benim görevim ise bu şehri patlatmak. <laughs> Ha ha ha. Yandan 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 yandan. Her neyse, ilk olarak nereyi patlatalım? Bir dakika. Burası neymiş? Bir dakika dur, o taraf karakol galiba. Orayı patlatırsam beni de patlatırlar. Her neyse, elimize bir normal şey alalım da gidelim böyle gizli gizli. Yavaş yavaş bütün şehri patlatalım. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar, şuraya gizleneyim de şuraya TNT koyayım da kimsenin haberi olmasın. Hop hop. Bir dakika ya, burada atlar var galiba. Atlara zarar vermek istemiyorum. Bakayım, vallahi at varmış. Her neyse. O zaman yukarılara yapalım da atlar zarar görmesin. Hop hop koyalım böyle. <laughs> Kaçın atlar. Şimdi buradan atları kaçırmam lazım. Eşekler falan da var burada. Şurayı kırmam lazım. Dur bir hop hop hop. Şöyle bir şurayı yaksam yeter. Hop şöyle yapsam yeter bana ya. Zaten her taraf yanar. Bir dakika. Şu samanları falan da yakalım. Biraz daha patlatalım şöyle hop hop hop. Patlat abi. Patlat patlat. Yaşasın kötülük. Ha ha ha. Yan bakalım ahır. Sıra lokantada. Lokantayı da şöyle bir yakalım. Ve TNT falan bırakalım. Zaten TNT'ler buraya sekecek yavaş yavaş. Şöyle bir hop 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 hop. Şöyle yapalım bir. Patlat kaç. Sen misin beni şehrine çağırmayan Enes? <gasps> Atlar yanıyor. <gasps> Ha ha ha, çok da umurumda. Ha ha ha. Atlar öldü. Ahır da gitti. Ha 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 ha. Biraz daha yakalım şuraları. Durun bakalım arkadaşlar. Beni daha tanımadınız. Ben Bad Girl Miray. Ha ha ha. Yak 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 yak. Şöyle bir yakalım, bir bayağı koyalım TNT de. Sonra zaten biz buradan çıkarız. Patlat kaç. Şöyle koyalım bir de. Hah. Şuna bak, ahır mahır kalmadı. Şurayı falan da yakalım abi. Aha yağmur yağıyor, dur bakayım. Şurayı patlatıp içeri girmem lazım, dur. Ah. Ah. Yağmur dinmesini beklemem lazım. Hop açıldı kapı. Hadi bakalım. Yağmuru dinmesini beklemem lazım burada. Sonra gideceğim ve her tarafı patlatacağım.
Tamamdır, yağmur dindi. Allah, burası alev alıyor. Benim yakmam lazım her tarafı. TNT falan koyayım da belki bina kendinden patlar. Kaç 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 kaç. Bir dakika. Allah, burası gitti. Bir dakika, biraz TNT koymam lazım. Ha ha ha. Üvey kardeş, Modern Bey. Şu evi de yakmam lazım. Durun bir. Şöyle yakmam lazım şurayı. Şurası hala yanıyor mu? Hah, yanıyormuş. Oyuncakçı dükkanı. Sizi de yakmam lazım. Kusura bakmayın. Kaç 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 kaç. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Biraz yolları falan da patlatayım. Hop hop, şöyle patlatmam lazım yolları falan. Hop şöyle kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Ben gidiyorum köye arkadaşlar. Sakın üvey abime yerimi söylemeyin. Vallahi söyleyenler olursa var ya, bir daha size konuşmam. Kaç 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 kaç. Hop hop, şuraya saklamam lazım. Yoksa üvey abim beni öldürecek. Hop hop, şuraya saklanayım ben en iyisi. Hop. Oh tamam, burası ideal. Hadi bakalım üvey abim, bul beni. Ha.
Sonunda savaştan gelebildim ya. Açık ne haber? Hop hop açık. Ne oluyor lan? Bu TNT'ler ne? Lan oğlum! Lan oğlum ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor? Oha! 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 Her taraf yanıyor. Oha! Ahırda yanıyor. Söndür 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 söndür. Ne oluyor buraya ya? Evim. Evim iyiyim benim evim. Oo, evim iyi. Hayır. Ne oluyor şehre ya? Ne oluyor ya? Bir dakika. Şunları şuraya koymam lazım. Ne oluyor şehre abi? Ne oluyor ya? <laughs> Oyuncakçı dükkanı falan gitmiş. Aa, muhtarın evi de gitmiş ya. <laughs> Ne oluyor şehre ya? Ne oluyor? Sön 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 sön. Ah, ah, sön ya sön, ne oluyor şehre ya? Oha oha, her taraf patlamış ya. Allah, atlar eşeklere falan ölmemiş. <laughs> Ne olmuş buraya ya? <laughs> Belediye başkanı etmem lazım. Hop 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 hop. Belediye başkanım, şehre ne olmuş? Haberiniz yok. Şehre ne olmuş?
Enes, Enes senin üvey kardeşin geldi ve şehri yaktı gitti. Ha, Enes çok korkunç tipi vardı böyle simsiyah saçları, simsiyah parmakları, simsiyah elleri, simsiyah gözleri, simsiyah ağzı, simsiyah burnu, simsiyah kulakları vardı.
Ne? Üvey kardeşim Miray mı yoksa bu? Arkadaşlar benim üvey kardeşim Miray vardı. O geldi demek şehre. Oha! Belediye başkanım, peki siz hiç şey yapmadınız mı? Engel olmadınız mı?
Enes vallahi biz şehirde yoktuk. Geldiğimiz zaman şehir bu haldeydi. Söndüremedik Enes. Çok kötü yakmış. Aa, Enes çok korkuyoruz. Çok korkunç bir tip. İnşallah buraya gelmez bir daha.
Ya of arkadaşlar ya, üvey kardeşim Miray şehri ne hale getirmiş ya. Oha Miray ya. Ulan Miray sen görürsün lan. Ulan Miray bunun ben senden intikamını almaz mıyım lan? Bir evime gireyim de sen gör bakayım gününü Miray. Ulan Miray. Lan. Lan eve ne oldu lan bizim eve? Ana. Aa dur lan. Lan ben nereye geldim ben ya? Ben yine ikinci eve geldim ya. Arkadaşlar eğer üvey kardeşim Miray'dan intikam almamı istiyorsanız bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ben gidiyorum yukarıya. Ulan Miray ya, ulan Miray ya, senle görüşeceğiz Miray. Senle görüşeceğiz. Arkadaşlar bu arada hala da Instagram hesabımı takip etmeyenler varsa ilk 10 kişiyi takip ediyorum. Haberiniz olsun takip edenler arasından. Hadi bakalım. Ulan Miray sen görürsün.
Ha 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 ha. Üvey kardeşim Enes, bu daha bitmedi. Sen beni tanımamışsın. Benimle görüşeceksin he. Hadi bakalım. Şimdi senin şehrin ortasına bir lav yapayım da gör bakalım bunu. Eğim yaman beyim yaman. Ha ha ha. İlk olarak şuradan aşağı sarkıtacağım arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Şöyle bir gidelim bir. Hop dur bir. Tamam tamam. Tamam. Şimdi buradan aşağı lav bırakmam lazım. Yoksa tehlike büyür. Ha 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 ha. Lava bak. Bir TNT bırakayım da belki TNT falan patlar. Ha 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 ha. Hadi, hadi gidelim biz en iyisi. Hop. Hop gidelim böyle. Ha ha. Şimdi Enes'in en sevdiği muhtarın evine ya da dur ya. Belediye başkanının evinin önüne bir çekeyim de buradan böyle lav mav aşağı aksın. Dur bir. Hop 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 gidelim böyle bir en iyisi. Hop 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 çık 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 çık. Ha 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 abi sen ev duyuyor. Şuna bak, çimleri falan da kapıda. Dur bir. Oğlum çok yanlış mı yaptık acaba? Lan TNT üstüne koyduk. Allah patlamasın TNT ya da patlasın be. Umurumda mı? <laughs> Biraz yollara su falan da koyalım böyle ki yolu mahvedelim. Dur dur, belediye başkanının evinin oralarını falan patlatalım. Şimdi gideceğim ve üvey abimin evini patlatmaya derken zaten yağmur başladı. Biz en iyisi eve TNT döşeyelim. Ya dur ya, yağmurun inmesini bekleyeyim ya. Of yağmur ya. <gasps> Aha patlıyor arkadaşlar, görüyorsunuz mu? TNT'ler patlıyor. <laughs> Ya hadi yağmur dinsene ya. Aha dindi. Tamamdır, şu TNT'leri böyle yerleştirelim mi? Çakmağımız var değil mi? Var var var. Şu 30 tane TNT yerleştirin, yukarı falan da yerleştirin arkadaşlar. Hop hop. Dur ya. Su falan su koymayacağım ben, ne yaptım? Aha halılar kalktı yerden. Dur dur dur. Şöyle bir TNT'li falan koyalım en iyisi. Kaç! Kaç kaç öleceğiz, kaç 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 kaç. Allah!
<laughs> Benim de baş edemezsin Modern Bey. Şimdi sırada bu ev var. Bu evi de yakmam lazım. Şu atları falan da yakmam lazım arkadaşlar. Sonra şehirden gideceğim. Dur bir. Başka ne var? Lavım var mı daha? Varmış. Lan yollara falan da koyalım lavları falan. Şu ağaçlara falan da koyalım ki Enes benim ne kadar tehlikeli olduğumu anlasın artık. Allah! Kendimi yaktım. Suya girmem lazım he. Şimdi berberin oraya da koyalım bir tane suyumuzdan. Böyle koyalım böyle. Şehri mahvedelim. Şöyle daha koyalım bir tane daha. Hop şöyle bir tane daha koyalım. Daha da yok galiba. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Ben gidiyorum. Sakın abime söylemeyin köyde olduğumu. Hadi bakalım. Bay bay. <laughs>